Deprem oluyor mu demek? Evet. Deprem olunca ne yapıyoruz? Sıraların altına ya da böyle eşyası. Düdük olacak mı? Evet. El feneri.
Evet. Eller kafalara, kollar bakıyoruz. Aferin, çok güzel. Aferin. Eller kafalar. Ne yapıyoruz zaten? Hemen çıkıyoruz. Hızlı bir şekilde. Hemen yavaş, yavaş, yavaş. Aferin, yavaş. Aferin.
Gelin bakalım bu taraftan hemen. Oraya geçiyorsunuz, hemen o diğer sınıfın yanına geçiyorsunuz. Diğer...
Sakin olun, telaşa kapılmayın. Kaçmaya çalışmayın. Kendine sesinizi vererek sıranın altına girin. Öğretmeninizin talimatıyla binayı terk edin. Kaçmaya çalışmayın. Kendine sesinizi vererek sıranın altına girin. Öğretmeninizin talimatıyla binayı terk edin.
Milli Eğitim Bakanlığımızın talimatıyla Ekim ayı dayanıklılık ayı, afet ve dayanıklılık ayı kapsamında Yeşil Vatan Okulum Geleceğe Çare etkinliği kapsamında e, Muş Türk Telekom İlkokulu Ortaokulu'nda e, deprem ve tahliye tatbikatını gerçekleştirdik. Amacımız çocuklarımızın olağanüstü durumlarda, afetlerde e, ve benzer durumlarda nasıl davranacağını hem almış oldukları teorik eğitimle pratik eğitimi birleştirsinler ve bu konularda tecrübe sahibi olsunlar istedik. Bugün güzel bir tatbikat icra ettik. Bakanlığımızın belirlediği kriterler ölçüsünde sorunsuz bir şekilde icra ettik ve zamanında öğrencilerimizi tahliye edebildik. Bu konuda öğretmen arkadaşlarımızın vermiş olduğu eğitimler ve okul idaremizin aldığı tedbirlerle sorunsuz bir şekilde gerçekleştirilen bu tatbikattan memnuniyet duyuyoruz. Emeği olan herkese teşekkür ediyoruz.
Nasıl oldu? Şu an hareket edebilir misin?
Tabii bir daha var. Gerçekten bir taşına şey yapar mısın?
Bana gerek yok. Ee, kafa yaralanması şey var. He, kafanı kaldır biraz. Yavaş şimdi. Tamam.
Bir dakika.
Tamam.
Kafadan.
Bir, iki, üç. Tamam. Bir, iki, üç.
Yok, yok.